Ah ah, sosyal medyamın ilginç haberleri ve videoları. Cinayet haberleri, ekonomik kriz, götüme parmak soktum videosu ve daha niceleri. Evet arkadaşlar, selamlar. Ee, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, TikTok'a gizli sekmeden gireceğim. TikTok hesabı kullanmıyorum çünkü. Ve o şekilde TikTok'a gireceğim. Hani TikTok yeni kullanıcılara acaba ne izletiyor? Hani çok merak ediyorum. Saygılı, sevgili TikTokçuğumuz.
Özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Şimdi arkadaşlar size baştan söyleyeyim. İzleyeceğimiz videolar üzerinden bir puanlama vereceğim TikTok'a. Hani beş puan, hani beş, beşlik bir puanlık sistem yapacağım. beş puanlık, öyle hiç ona falan yükseltmeye hiç gerek yok yani. Öyle hiç uğraşmaya gerek yok. sıfır da olacak. sıfırdan beşe kadar. Şimdi bu videoyu açıklamak gerekirse arkadaşlar, hani şöyle demek istiyorum. Aşırı cringe. Neden lan, neden? Ya neden anlamıyorum ya. Neden ya? Neden neden? Ya tamam ya, bazılarınız diyecek bana işte ne güzel kendi çapında eğleniyorlar falan. Hayır abi, bu güzel bir şey değil. Bu aşırı cringe ya. Arkada çok eski bir şarkı. Kadın, yaşlı kadın yatıyor. Kocası orada bulaşıkları diziyor. Yok arkadaş ya. Şimdi bu konuyu ben uzatırsam bu feministliğe kadar gider. Geç. Geç abi. Puanım da sıfır.
Artık Çin'de öyle bir yatak üretildi ki üzerine zıplayan kişi adeta yatağın içine gömülüyor. Bu yatağın yapımında jel kıvamında görünen silikon jel kullanılmış. O kadar rahat bir yapısı var ki üzerine yattıktan sonra sabaha kadar uyanmak mümkün olmuyor. Üstelik üzerine ateş tutulduğunda bile ateşten hiç
<laughs> Hala hastayım ya. Her şey çok güzel ilerliyordu. Her şey mükemmeldi. Ta ki şişman adama kadar. Abi ya. Video güzel arkadaşlar. Ben videoya laf etmiyorum. Şişman adam beni çok güldürdü. Yani burada çok güzel bir yatak var. Ee, yatağımız aşırı yumuşak ve burada da yatağın nasıl tanıtıldığıyla alakalı böyle içtenlikle hazırlanmış bir video var. Edit var. Montajlanmış. Yabancı çekilmiş bir video Türk bir arkadaşımız montajlayıp paylaşmış bizlere. Teşekkür ederiz. Şimdi gelelim benim yorumuma. Video güzel arkadaşlar. Yerinde, sağlıklı. Hani hiçbir kötü bir şey yok. Böyle tam böyle TikTok videosu iğrenç falan filan diyeceğimiz bir şey yok. beş abiciğim. Hiçbir fazla yorum yapmaya gerek yok. Geç.
Olmuyorsa boş verin, ömür kısa. O sabreden dervişin geçmişiniz. Şevçenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve D K K.
Ah geldik o kitleye. Arkadaşlar gene geldik o kitleye ya. İşte bu bir TikTok videosu arkadaşlar. Yani bunu görmüş olduğunuz üzere e, rahat bir şekilde anlatabilirim. Şunu demek gerekirse e, bu, bu e, çok fazla söylenecek laf var aslında ama e, YouTube politikaları malum çok fazla katı. Hani pek bir şey diyemiyorum. Hani buna verebileceğim puan sıfır. Hani başka bir şey de demek istemiyorum. Geç, geç.
الله أكبر، سبحان الله، القطة بتذكر اسم الله.
Ee, Sübhanallah diyerek başlıyorum. Hani kimilerin dini inancı birbirinden farklıdır. Kimileri yani makarna canavarına tapar, kimisi eşeğe tapar. Çok da umurumda, umurumda dahi değil kimin neye taptığı. Kimisi ateisttir, deisttir, agnostiktir. Bunlar affedersiniz gram s- değil. Şu, şunu demek istiyorum ki gerçekten de Sübhanallah. Hani kedi, kedi ve mezarlık, kedi Allahu Ekber diyor. Yani benim inancım, yani benim inancıma bakacak olursak bunlar hani çok şey, nasıl desem, ürkütücü geliyor. Yani benim inancıma göre. Ve hani bunlar olabilecek şeyler. Ahir zamandayız sonuçta arkadaşlar. Hani şimdi kimse bir şey diyemez bu konuda. Ahir zamandayız. Bunlar olacak şeyler. Geç. Ve puanım tabii ki de beş. Oturma hareketi yaptığım için kocamdan minik bir azar yediğim anlar. Şimdi e, dostlarım şöyle yanıt vermek gerekirse ya bilmiyorum ya. Yani bana, ya bildiğimiz TikTok videosu işte ya. Pek bir laf etmeye gerek yok. E, puanım sıfır. Geç.
Run to.
Şu videolardan bir şey anlayan var mı? Ben gerçekten anlamıyorum. Ya TikTok apayrı bir alem ya. Ben anlamıyorum gerçekten. Bir ortada bir kadın var. Dans ediyor. İki tane de takım elbiseli adam var. Galiba onu koruyorlar. Onlar korumaları. Bir tane sadece adam yanından geçiyor. Onu dövüyor. Saçma sapan aptalca bir video. Sıfır. Geç.
Men, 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 men go mad with watching 'em. There's no discharge.
Sanırım burada arkadaşlar e, hanımefendilerimizin vermiş olduğu mesaj, e, bir sürü hanımefendi var. Ve bir çocuğu aşağı alıyorlar. Tabii ki de şaka yapıyorum. E, kısacası çocuk e, harem kurmak istiyor kendi açısından. Ve kadın cennetine düşmüş. Puanım iki. Geç. Şimdi ben buna yorum yaparsam çok ağır yorum yaparım ve YouTube politikaları <laughs> dediğim gibi e, buna el vermez. O yüzden buna puanım sıfır. Geç. Adam sakin sakin arabasını çalıştırıyor. Lakin arabası öküz gibi motor çalıştırdığı için taksici bundan korkup efendice ve saygınlıkla bir e, uyarıyla tak geçiyorum. Direkt atıyor bir şeyler. Taş mı atıyor, ne atıyor bilmiyorum. Puanım bir. Geç.
Sabaha kadar test çözdüm. Ve artık kafam kaldırmıyor yani. Gerçekten. Kombin mombin saldım hepsini, pijamayla geleceğim. Kaç soru çözdün? altı yüz soru felsefe. Üçlü kalem bıraktım bu arada. Sınavda verilen kalemlerden çözüyorum artık. Kuzenim verdi. Ne yapacaksın gerçek sınavda?
Kantinden bir şey isteyen? Bana geometri birebir alsana. İlçe birincisi olmuşum hatta geçenki denemede de. İl birincisi kim acaba ya? Bu sınıftan mı il birincisi? Gerçi ben ilçe bir... Yok, aynı ilçedeyiz, tamam. Ha?
Ne dinliyorsun?
Öksürük sesi dinliyorum ya. Kanka sınav salonunda her şey olabilir.
Şimdi arkadaşlar, kadınlar komiktir değildir. Bu sizin görüşünüze göre değişir. Lakin şimdi sizin karşınıza iki tane farklı video koyacağım. Ve benim artık cevabımın ne olduğunu tek net bir şekilde anlayabileceksiniz. Arkadaşlar bu video üzerine yapmış olduğum bir eleştiri şudur ki nereye gülüyoruz acaba burada? Nereye gülüyoruz? Çok merak ediyorum. Oğlum bunun var ya ensesine ne vurulur ha. Geç. Aşırı sevimli video. Güzel. Kedi var. üç. Geç. Yani pek anlayamadım. Tipik bir TikTok videosu. Puanım bir. Geç. Şimdi arkadaşlar ben birkaç video öncesinden bir yorum yapmıştım ya, hani hatırlıyor musunuz? O yaptığım yorum bu videonun yorumuna da geçerli. Şimdi e, bana kadın düşmanı diyecek olanların hepsinin ben ta... Şimdi başta ben onu şey zannettim arkadaşlar. O elemanın sağ elindekinin çakmak olduğunu zannettim. Sigaraymış. Şimdi bir, sen yemek yaparken niye sigara içiyorsun? İki, sigara kapalanır mı içilir geri zekalı. Üç, yemek yaparken bir daha sigara içersen senin o a-
Hocam sadece bir tane. Çıkar o sakızı. Ben sakız yok hocam. Vallahi sakız yok hocam. Vallahi yok hocam, ben yapmadım gerçekten. Bakın. Vallahi yok hocam, vallahi ya. Tamam. Tamam hocam, ben uyuyorum.
Şimdi buna verebileceğim puan, yani şöyle diyebilirim ki hani bu ne koyayım seviyesinde bir puan. Puan olarak beş üzerinden dal yarak puanını veriyorum. Geç.
Zayıflaman lazım.
Efendim?
Zayıflaman lazım.
Zayıflamam mı lazım?
Evet, bacakların kalın. Sen ne iş yapıyorsun?
Ee,
Fotoğraf çektirdiğine göre bir modayla bir ilişkin var. Beş kilo fazlan var. Bu bacakların incelecek.
ben öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hayır, hayır, hayır. Bacakların incelecek. Hiç yapacak bir şey yok.
Tamam.
Önce bacaklarını incelt.
Tamam, inceltiriz.
Dikkat et. Gençsin daha.
Şimdi teyzem sen e, hasta mısın? Bu bir. İkincisi, her bir kişi fotoğraf çektiriyor diye model olmak zorunda mı? Bu iki. Hanımefendinin bacaklarından sana ne? Üç. Herkes istediği gibi görünür. Bu dört. E, görünür derken dış görünüş olarak hani e, vücutsal olarak yani isteyen şişman olur, isteyen zayıf olur. Ama şöyle bir şey vardır ki kıyafet kuralı diye bir şey vardır. Ve buradaki hanımefendi çok düzgün giyinmiş. Yani şey yerleri görünmüyor. Avret yerleri görünmüyor. Yani bunda bir sakınca yok. Düzgün giyinmiş. Yani bir bahar mevsimi sanırsam. Hani çok da fazla terlemeyeceği şekilde giyinmiş. Şık giyinmiş. Yani modayla da alakası yok. Ee, kadınlar zaten fotoğraf çekinmeyi sever. Hani kadınlar çünkü güzelliğini göstermeyi severler. Ne kadar güzel olduklarını hani beyan etmek isterler. Yani nasıl, bu nasıl söylenir bilmiyorum ama ya kadınlar fotoğraf çekinir abicim. Bu normal bir şey. Değil mi? Normal. Teyzeciğim sen yaşlandın, tamam mı? Sen gençken senin elinde telefon yoktu. Tamam, onu da anladı. Yaşlısın. Teyzeciğim bırak şu senden küçükleri. Tamam mı? Gençleri bırak. Gözünü seveyim. Geç. Puan muan vermiyorum amına koyayım. Eğer bu arkadaki boktan şarkı yüzünden telif yiyecekse çok üzülürüm. Bu bir. İkincisi, bu boktan videoya da şöyle bir şamar vurmak isterim şöyle sağlamından. Üçüncüsü, bu ne? Hani neden yani neden bu video var onu anlamıyorum. Ben anlamıyorum arkadaşlar ya. TikTok çok boktan bir platform ya. Ben buna puan muan vermiyorum. Hatta bu video ile beraber artık seviye anasının gözü seviyesine ulaştı. Geç. Devam et.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. on sekiz T L.
Ne kadar da acaba? Kartla ödesem olur mu?
Hangi? O mu? Kumarhane mi orası?
Kartla ödeyeceğim.
Ödeyin tabii.
Altı bin beş yüz yetmiş beş.
Abi on numara adamsın. Şöyle.
Teşekkür ederim. O ne lan?
Şöyle.
Kalem var mı orada kalem?
Her şey güzel ilerliyordu ki abi kartı alıp ters çevirip aslında onun gerçekten de bir kredi kartı olduğunu ve diğer tarafında hani iskambil kağıdı olarak görünmediği için bize bu e, deşifreyi, yani ben ne anlatıyorum ya? Ben ne anlatıyorum ya? üç. Geç.
Şurada bir tavuk pilav mı yesek ya?
Ha yok ya.
Şimdi ben bu videoya laf edersem çok ağır laflar ederim. Çünkü son zamanlarda olan olaylarda biliyorsunuz. Mattia Ahmet Minguzzi olayı. Allah rahmet eylesin tekrar. Eğer dediğim gibi bu videoya çünkü laf edersem, bu videoya bir şey dersem çok ağır laflar ederim. Ve YouTube bunu kaldıramaz. Bu videoya puanım, Allah sizin belanızı versin puanı. Geç.
Şimdi arkadaşlar kimsenin de dinlediğine karışamam. Hani sinirlenmeye başlıyorum artık. Ee, hani TikTok kadar boktan bir platform hayatımda hiç görmedim. <laughs> Arkadaşlar bunlar kim tanımıyorum. Hani e, videoyu izlerken ki o profil fotoğrafında da görmüş olduğum üzere hani ismini telaffuz etmek istemediğim, ismini söylemediğim bir grubun adı herhalde. İsmini, ismini, ismini söylemek istemediğim bir grup. Ee, arkadaşlar ben bunları desteklemiyorum. Bunları dinlemiyorum. Bunlardan haz almıyorum. Bunları sevmiyorum. Ee, kim ne derse dinlesin. Umurumda dahi değil. Lakin bunlar yanlış şeyler, yanlış şeyler, yüzde yüz yanlış şeyler. Bu affederseniz bu bu platformunda çünkü çocuklar da var. Küçücük çocuklar var. sekiz dokuz on yaşlarındaki çocuklar. Bu şey küfür etmek istemediğim hanımefendileri izliyorlar ve bunlara özeniyorlar ve bu da gidişatı daha da kötü etkiler. Ve kızlarımız bunlara dönüşürse, o dokuz on yaşlarındaki kızlarımız, bacılarımız bunlara dönüşürse hiç iş hayırlı bir noktaya gitmez. Acilen hani bu, bu tür şey eylemlerin kapatılması lazım bence de. Hani ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Ben benim buna vereceğim puan manifest ne a**ayım puanı. Ee, bence güzel bir puan. Direkt yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beşi hak etmiyor. Sıfırı da hak etmiyor. O derece diyebilirim. Geç. Geç. Allah sizin belanızı versin. Geç. Ne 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 ne? Allah'ım ne olur gördüğüm şey doğru olmasın ne olur. Tuvaletten daha çok gebelik testine işeyen kız gelmiş karakterime laf atıyor. Umarım evlenirken diktireceğin tek gelinlik olur. Burada cinsel hakaret var. Karşı tarafı aşağılama var. Hani bu hanımefendi kime hakaret ediyor, ediyor ben de bilmiyorum. Kendi kendince ahkam kesmiş, e, salak saçma konuşmuş. Buna vereceğim puan, sen ne diyorsun a- puanı? Geç.
Düşmezsin ya. Ben severim dedim takla attığı için.
Evet, ben çok etkilendim.
Aa.
Sağ ol teyzeciğim.
Aa. Evet.
Teyze diyor, kendisi de velet gibi duruyor zaten.
Aa.
Yani
Doğru söylüyor. Yani dudağını arı ısırmış bir insanı burada ciddiye alamam gerçekten.
Ya sen büyü de gel bence.
Helal lan sana.
Öncelikle saygısızsın. Ek olarak onun en azından dudağı var, senin dudağın yok.
Sen niye kal?
Burnunu yaptırmanı tavsiye ederim hayatım.
Peki, peki. Burun yapılır da senin bu varoşluğa çözüm yok. Ben sana onu söyleyeyim ilk önce.
Ya şimdi arkadaşlar bunlar kim? Ben tanımıyorum. Ee, bu program ne bilmiyorum ama bu en sonunda konuşan kadın acaba geri zekalı mı? Biz ona mı laf ettik ama ya? Ne, ne boş yapıyor ya? Hayır gelmiş saygısız diyor. Hani e, erkek orada performansını sergiliyor. Bu sarışın ablamız diyor ki teyze diyor kendisi de velet gibi duruyor zaten diyor. Yani arkadaşlar ben bu tür programları gerçekten anlamıyorum. Saçma sapan programlar. Hani ben izlemem bu tarz şeyleri. Hani ben harbiden lan çok sağlıklı bir bireymişim hani ona bakarsak. İyi ki de TikTok kullanmıyorum lan. TikTok kadar boktan bir platform yok. Hani dediğim gibi yavaş yavaş sonuca da geleceğim bu arada. Yani dudağını arı ısırmış diyor burada da çocuk erkek, o taraftaki erkek. Ee, bir, te, bir kere haklı. Yani gerçekten de baktığımız zaman dudağına arı ısırmış gibi duruyor. Ve burada bir hakaret yok. Sen büyü de gel diyerek sen hakaret ediyorsun burada. Yani ağlama, sızlama.
Git. Yani şimdi bu kıza gelelim, bu esmer kıza. Öncelikle saygısızsın diyor. Onun en azından dudağı var, senin dudağın yok diyor. Ee, ablacığım sen kör müsün? Bu bir. İkincisi kör müsün? Ee, erkeğin dudağı var görmüş olduğun üzere. Lakin ikinci kör müsündeki cevap o e, arı ısırılmış dudağın olan kadın e, gerçek dudak değil o. Haberin olsun bir kere. Çünkü o botokslu, zehirli. Ee, böyle silikonlu milikon değişik bir şey. Hani kadın bariz bir şekilde mal. Onu da görebiliyoruz. Yani erkeğimiz burada da çok güzel bir e, laf sokmuş. Hani burun yapılır da senin bu varoşluğa çözümü yok. Gerçekten de haklı. Bildiğin kadını gerçekten orada varoşluk yapmış yani. Evet arkadaşlar. Sonuç olarak kadınlar sadece hani dış görünüşe bir atak e, şey yapma ama aslında bir yandan da dış görünüşe saldırıyorsunuz sadece diyerek erkekleri aşağılayan varlıklar bunlar. Yani bu videoda gördüklerim, gördüğümüz kadınlar, hepsine laf atmıyorum. Yanlış anlamayın şimdi. Yani bu videoda gördüğümüz iki kadın hani sadece dış görünüşe saldırmakla odaklı. Yani bunu görmüş olduk hep birlikte. Evet arkadaşlar, TikTok'un nasıl bir boktan bir platform olduğunu hepimiz gördük. Bunları da inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok bu tarz e, videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Sonra iz- izlenmeler e, yükselmiyor arkadaşlar. Bu videoyu da paylaşmayı unutmayın ki sevdikleriniz de bu videoyu görsün. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.